Yarınlarımız için evde kalalım.
Koronavirüs ile mücadelede sağlıklı yarınlar için en güçlü önlemi sen de al. Evde kal.
Olağanüstü günler geçirdiğimiz bu günlerde virüsü yenmek hepimizin elinde. Sen de evinde kal, virüsü hep beraber yenelim.
Eğer dışarı çıkabilmek istiyorsan lütfen şimdilik evde kal.
Ben evdeyim, siz de evde kalın. Yarınlarımız için evde kalalım.
Sevdiklerimize yarın yakın olabilmek istiyorsak bugün biraz mesafeli olalım. Lütfen evde kal.
Yarınlarımız için evde kal.
Oturduğun yerden hayat kurtarabilirsin. Lütfen evde kal.
Evde kal, çünkü evde hayat var.
Sokakta hayat yok arkadaşlar. Bu fırsatı değerlendirin. 3 milyon insan gibi siz de evde kalın. Kitap okuyun, vakit geçirin, kendinizi dinleyin. Evde kalın.
Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz ki ülke ve dünya genelinde bir virüs salgını mevcut. Eğer siz de sevdikleriniz ve kendinizi korumak istiyorsanız evde kalın.
Yarınlarımız için evde kalalım.
Kendinin ve sevdiklerinin sağlığı için evde kal.
Doya doya yaşamak ve yaşatmak için sabret, evde kal.